Kayıtta mıyız?
Kayıttayız dayı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir tekne tanıtımıyla karşınızdayız. Şimdi 7.40, yani Nisan veya Mayıs'ta bir tane de benim de olacağı Antalya'ya indirecek olduğumuz teknenin tanıtımını yapalım dedik Emir Şerefoğlu ile. Buradan başlayalım.
Evet dayı.
Teknenin boyuyla ilgili biraz denizde küçük görünebilir ama harbiden teknemizin boyu maşallah yerinde. O yüzden şöyle içeri doğru geçelim.
Evet dayı, geçelim. Arkadaşlar teknemize çıkıyoruz. Platformumuz var. Platform gizli merdivenimiz her zamanki olduğu gibi. Ve karşınızda dayı.
Tabii Nisan Mayıs gibi hoş geldin teknemize diyeceğiz inşallah da.
Elmas Fishing.
Buyurun başlayalım şu en arkadan, koltuklardan, livardan devam edelim.
Evet.
Abi gel abi.
Evet dayı. Geldim.
Burada durabilirsin. En başta ıslak zemin dediğimiz balıklarımızı koyabilecek olduğumuz ıslak zemin. İki tane ve sağda ve solda balıkları koyabilecek olduğumuz yerlerimiz mevcut.
Oldu. Üzerinde zaten.
Bu <clears throat> yatarlı kalkar koltuklar sağlam, kalınlığını gösterebilirsin buradan. Rahatlıkla iki kişiyi kaldırabilecek güce sahip. Çok iyi, çok kullanışlı. Genellikle biz bunu yüzdeye vurursak %60 balıkçılık, %40 gezi teknesi gibi görüşürüz ama her şekilde de kullanıyor. Biraz sonra zaten kameraya geçeceğiz. Ne kadar geniş bir yer olduğunu görülecek. Bir ailenin gezip konaklayabileceği bir tekne olacak inşallah. Şunu kaldıralım. Burada livarımız var. Balıkçı arkadaşlara sunabileceğimiz.
Şunu kaldırır mısın Ozan dayı? Şöyle.
Tam net mi görüyorsun? Bu livarda 20-30 tane tral kolyoz yaşar arkadaşlar. Bayağı bir geniş livarımız var.
Evet.
Buradan yavaş yavaş bu arka depolarımızı göstermeye gerek. Burada yani epey bir geniş bir alanımız var. Evet.
Evet dayı. Geldik.
Bu yani depo demeyelim. Burada istediğiniz kadar geniş büyük bir alanımız var. Zaten bunun içerisine temiz su tankı ve pis su tankını buraya yerleştirdik. Akülerimiz burada, giderlerimiz burada. Bayağı bir geniş yerimiz var. Şöyle gösterebilirsin. Bu tekne satıldığı için geçici olarak aküyü oraya monte ettik. Öbür tarafta da var aynı genişlik. Yani buranın genişliği 1 metreden fazla arkadaşlar.
5.90'a cam sığıyordu yani. Düşün yani.
Tabii canım yani.
Evet.
Buradan devam ediyoruz. Yine
Aynı şekilde buraya gelelim bir dakika. Evet. Burada da.
pis su tankı ve temiz su tanklarımız var burada.
Evet.
Sintirimiz aşağıdan. Livar pompamız oradan suyu alıp tahliyesini bu üst taraftan veriyor. Şurada gösterelim. Yavaş.
Livar buradan dolum yaşadığı zaman tahliyesini buradan verdik. Hiçbir şekilde delmeden direkt buradan çıkıp yanlardaki deliklerden dışarıya tahliye edilecek. Hiçbir yere delmemek adına güzel bir yer oldu yani konum olarak.
Bu da atık su tankının.
Boşaltım yeri.
Evet.
Devam ediyoruz.
Gelelim.
Su tankı buradan doluyor. Benzin buradan doluyor. Duşumuz burada zaten. Şöyle yavaşça alırsak. Devam ediyoruz. Burada krom kamışlığımız var. Bölüm bölüm gidelim. Bu 4 tane de sınırlandırmış ama gerekirse 2 tane daha atılabilir. Daha yoğun çalışan arkadaşlar için. Burada bir tane kamışlığımız mevcut.
Sağlı sollu zaten. Bunlar standart donanımda.
Trolling sistemiyle avlanmak isteyen arkadaşlar trolling sistemi. Genelde bek avlarında da biz kullanıyoruz zaten. Şimdi buradaki depoyu göstermek istiyorum. İstersen karşıya doğru bir geç abi sen.
Evet. Ben böyle geçeyim dayı.
Ama söylü sistem olarak bu krom tank ve çok özel bir malzemeden yapılan benzin tankları da mevcut. Bu ikisi de işlevi görüyor.
İkisine de basabilirsiniz yani hiç sıkıntı olmaz.
Yani genleşmede, oynamada herhangi bir sıkıntısı olduğunu görmedim. Sattığımız diğer teknelerde herhangi bir sıkıntı görmediğim için ikisini de uyguluyoruz. Krom da olabilir. Bu şekilde özel malzemeden de depo yapılabilir. Biz buna karar kıldık. O yüzden şunu bir kapatalım.
Buzdolabını.
Buzdolabımız burada gömme
Dur şunu açalım.
şöyle.
Bu tabi arzu edilen boyutlarda daha bir tık büyük de
Tabii daha da büyüyebilir, daha da küçülebilir. Buraya buzdolabı haricinde başka bir şey de konabilir. Aslında buzdolabının içerisinde ben bir yer buldum. Orada olup burada daha geniş, kapsamlı bir şey konulabilir. Ama biz bunu uygun gördük. Bu şekilde yaptık ama isteğe göre de değişiyor. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Lavabomuz, ocağımız burada.
balığımızı, çayımızı, istediğimizi her şeyi yapacak kadar yeter teknede.
Yeterince bağlı. Yetiyor yetiyor. Hiçbir sıkıntısı olmadan yetiyor.
Evet, sistemler
Çok da büyük bir şey gerek zaten. Bu arkada. Buradan yine yan tarafı gösterdik. Karşı tarafta olduğu gibi oturma koltuğu mevcut.
karşı tarafta çift taraflı
Hatta bunu da açalım, öyle dursun.
kapalı, evet. Şöyle geçelim.
<clears throat> Devam ediyoruz oradan.
Konsolumuza geldik dayı.
Konsola gel bakalım. Konsolu iyi dizayn edildiğini zannediyorum. Bir şekilde sığabilecek durumlar bunlar. 16 inç bir sonar sığıyor buraya. 16, 18 zorlar ama 16'nın net bir şekilde girdiği belli burada. Uçuş takımlarımız burada. Motor aksamımız.
Teybi ortaya. Bunun yerle ilgili bir net simetrisi yok. İstediğimiz istediği şekilde her yere korunabilir. Bu tarafa alınabilir. Göstergeler burada.
Arzu edilen yere.
Gösterge isterse ön taraf olabilir. Göstergesi burada.
Küçük bir tane sonar takılıp buraya görsel.
Küçük takılıp yanlarına düğmeler takılıp. Burası tamamen kişiye özel. Neyi nerede istediğine var. Bu düğmeleri ben burada istiyorum der. Tek tek oraya dağıtılır. Bu sorun değil. Bu ön konsolumuzun görüntüsü bu. Bunu istediği yere döşeyebiliyoruz. Ayaklı da olabilir. Ondan sonra bu tarafa geçelim. İster çevreden dolaşalım, sonra kameraya geçelim.
Kameraya mı geçelim önce? Evet. Evet dayı.
Evet dayı, buranın genişliğiyle ilgili şimdi bir açıklama yapayım. Hiç sağa sola dokunmadan ve dokunmadan geçebiliyorsun. Rahat bir yürüyüş. Buraya kadar geliyoruz. Aslında en çok sevdiğim yer de benim burası aslında. Buradan oturup yiyeceğin içeceğini buraya koyup buradan balık avlamak 10 numara. En güzel yerin en birincisi burası. Bir ikincisi. Diyelim ki iki kişi buraya oturduk. Baksana. Minderler altında bunları kaldırıyorsun. Dursun burada. Burada dursun. Olta takım malzemesini, yiyecek içecek buraya koyup buradan da avlanabilir.
Yemlerini de koyarsın dayı.
Efendim? Nargile de olabilir. Evet. Nargileyi koyarız.
Ya bir de yemlerini de koyacaksın dayı peki.
Cikleri, yemleri hepsi konur. Müsait burası. Bu öndeki zaten şu genişliğe bakar mısın? Buraya var ya 20-30 kilo balık sığar ha.
Evet.
Tamam. Minn Kota'mız 36. 24 36 otomatik olan Minn Kota Instinct modeli otomatik açılıyor, kapanıyor ve iniyor.
Otomatik. İnsi.
36, 24 ve 36 ile çalışıyor arkadaşlar. Buradan devam edebiliriz. Emir Bey, geri doğru alayım ben sizi.
Evet. Ön taraf bitti.
Görüldüğü üzere videoyu 3-4 kere kestik arkadaşlar. Gelen arkadaşlar tekneyle ilgili üstünde çekim yaptığı için sorular soruyor. Tabii ister istemez yardımcı oluyoruz. İster istemez demeyeyim canım, işimiz bu bizim. Şimdi gelelim. Bunu biz biraz önce pas geçmiştik ilk arkadan çekimlerde. Bununla ilgili opsiyonel istediğiniz yere çevirerek kamışlarla bek avı olabilir. Burada 4-6 kişi rahat bir şekilde av yapar. 1, 2, 3. 3 de bu taraf 6. Balıkçıya geçelim. Şimdi buradan T-Top'tan başlayalım. Krom kamışlıklarımız burada. Alttan da buraya koyduk. 4 4'e 10, 11, 12, 13, 14 tane kamış koyabilecek yer var. Ben yalnız kendime, kendi tekneme Ar-Ge çalışması yapacağız Ferhat abiyle. Buraya da bir bölüm açıp bir hazne yapmayı düşünüyoruz. Bu Ar-Ge çalışması olacak inşallah. Mayıs'ta göreceğiz.
Kişiye özel.
Kişiye özel. Gel abi şeye gidelim. Şu T-Top'tan bir gidelim.
Evet.
Bu T-Top'ta yani Ferhat abinin, bütün ekibin emeği çok ama benim de ekibim yani emeğim çok. Biz buna her şeyle yardım ettik, yaptık.
Kızaklarını beraber yaptık.
Güzel bir şey çıktı. İlk defa böyle bir T-Top'ta sunroof olayı oldu. Yani gölge gelmesi ilk, ben görmedim daha önce.
Evet. Türkiye'de bir ilktir yani bu. Ben de görmedim dayı.
Ferhat yapalım dedi. Dedim yapalım. Arkadaşlar güneş gelmeyle ilgili bir sıkıntımız yok. Koyu bir cam taktık ama ışığı verecek ama güneşi vermeyecek.
Burada bir tane depomuz var. Buraya çok ağır, mesela 50-60 kiloya kadar bir hesap yaptık. 60 kiloya kadar malzeme konulabilecek içerisine.
Arzu eden subwoofer, arzu eden de ön tarafa yansıtma koyabilir değil mi?
Her şey. Işık.
Balık bulucu yansıtması.
Benim teknede olacak, bu duyulmasın. Ekran koyacağım. Ekranda sonarda gördüğüm ekranın aynısını alından oraya yansıtacağım ki balık avlarında arkadaşlarımız benim burada ne gördüğümü görsünler. Göre göre avlanmak her zaman iyidir.
Evet, ben size şöyle göstereyim nereye yapacağımızı da.
Vay bak.
Evet, subwoofer'ın yerine oraya
Çünkü açısı bak. Açı tamamen şuraya bir LCD de konabilir, bir televizyon. Buraya koyduğun zaman LCD'den her şeyi yayınlayabilirsin.
tabii.
Burada oturan müşterilerimiz, arkadaşlarımız, aileniz, eşiniz, dostunuz buradan her şeyi izleyebilir. Bu güzel. Ya. Böyle dokunmatikte tanışmamız oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, subwoofer'ımızın şöyle göstereyim. Yerine LCD koymayı düşünüyoruz. Şimdi ben şöyle bir de yukarı doğru çıkalım hafiften. Evet. Burada bu kısma otomatik projektör kumandalı otomatik.
Kumandalı. Yeni, evet, geçen bizim satışa çıktı ondan kumandalı projektör var.
Evet.
Yani buradan kontrol, remote kontrolle istediğiniz yöne ışığı çevirebiliyorsunuz. Sağa, sola, karşıya. Oynar olması 10 numara oldu. Sabit değil.
Şöyle de bakalım. Arka tarafta radar koyabileceğimiz yerimiz de mevcut. Şimdi birazdan yukarıdan tamam geliyorum dayı.
Emir Bey, siz orayı tanıtırken ben aşağıdayım, sizi bekliyorum.
Gelelim.
Evet, gelelim en güzel yerine. Dinlenme yerine. Şimdi buradan açılıyor arkadaşlar. Çok da dar değil, çok da geniş değil açıkçası. Ama bir insanın normal düz bir şekilde benim gibi adamın girebileceği, bak ben bile rahat düz girebiliyorsam çok açık olmanın bir anlamı yok.
Ya biz küçük bir insan değiliz dayı. Evet.
Her zaman girip çıkılmayacak zaten buraya. O yüzden şimdi içeriği tanıtalım. İçerisi güzel. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim, en seveceğim yer diye düşünüyorum. Burada havalandırmalarımız çok sağlam, çok muntazam ve yani burada bu kadar tabii canım.
Sineklik bile var. Düşünülmüş. Evet.
Burada yine bir havalandırma sistemimiz biraz az geldiği için üst taraftan sunroof gibi açtık. Evet. Burası iki kişinin rahat yatabileceği bir yer. Bu depoyu göstereceğim. En önemlisine geliyoruz. Şimdi tuvaletten geçelim şöyle.
Evet.
Tuvaletin şu an bu şekilde kapanabiliyor. Açık da kalabiliyor. Ama böyle ışık kapakla içini şey yaptık, kapattık.
Bence bu daha şık dayı.
Buradan tuvalet işlemi kapatıyorsunuz.
Otomatik tuvaletimizdir. Buradan sifon.
Evet.
Sifon mu? Ne deniyordu buna dayı?
Ters pompa, ters sinti.
Ters pompa. Sinti ne?
Yani burayı kapatabilir ama bunun arkasına bir depo konulabilir. Yan tarafı malzeme, peçetelik, sabunluk filan. Burada alanımız.
Buraya da bir şey konulabilir. Raf yapılabilir.
Ben buraya kesin hemen kendime bir tane kesin raf yaptıracağım.
Silikonlara.
Bak şimdi ne geliyor? Az böyle dur orada. Evet, en güzel yere geliyoruz. Şimdi diyelim ki burada bir sürü yatağınız, yastığınız, malzemeniz, tekneniz eğer denizde kalıyorsa saklamak istediğiniz bir şeyler var ise ve geliyor. Ben burayı seviyorum. Hatta bunu ben İkiye bile çıkarabilirim. Yani şu teknenin ön tarafı müsait. Bununla ilgili çünkü 3 cidarlı olduğu için bizim teknelerimiz. Bu bölüm alt ve en alt. Orta cidarı kesmeden, bozmadan bir kapak daha yapılabilir. O da buraya. Bu tasarımda Ar-Ge çalışması olacak.
Ayrıyetten bir dayı şey yapıp planlanmıştı. Öne motor takmak.
Değil mi? Sağ sol yönlendirmeyle ilgili.
Evet. Baş motoru takılıyordu. Ne deniyor ona? Bow thruster deniyordu galiba değil mi?
Evet.
Bow thruster.
Yani o düşünce çünkü o bölümü ona ayırdılar. Ben dedim ben kendim için bir buraya bak sen şu genişliğe bak.
Ön
Buraya istediğin her şeyi koyabilirsin.
Can yeleğini koy, ıvırını zıvırını, her şeyini koy.
Ne istiyorsan. Can yelekler arkada olur ama burada yatak, yorgan, şu malzemeleri koymak için burası çok iyi.
İdeal.
Ben bunu bir tane daha yaptıracağım kendime inşallah. Şundan bir tane daha küçük.
Sen baş pervane koyduracak mısın dayı?
Yok. Allah'a şükür tekne kullanması biliyoruz kardeş. Sağ solla ilgili biz tek atışta gireriz.
Evet.
Hayırdır? Yani
Ama tabii dar alanlar için bow thruster iyidir.
bak burası da eğer ki bir kapak konu, bu komple kişiye özel dizayn yapılabilecek durumda. Dolap, buzdolabı altına girecek, bunun altı boş. Burada müdahale odası var. Bu alt kapanabilir. Yani yatmayla ilgili bir sıkıntımız yok. Buradan ileri gidilebilir. Ters olarak ayak oraya sokulup yatılabilir.
Daha rahat bence de dayı. Yani
Yani bak elim tamamen karşıya değmiyor daha. O yüzden böyle bir teknede
he. Sen de küçük bir adam değilsin dayı zaten.
tabii ben uzun olduğum halde buraya sığabiliyorsam düşünün yani.
İri, iri kıyımız biz.
Ayağı buraya koyup da kafayı buraya koymak her zaman mantıklı.
E tabii yani şimdi bir de ses duyarsın, bir anda kalkarsın kafana.
Ya şimdi arkadaşlar yani sonuçta bu tamamen şey teknesi değil. Yani kameralı, yani balıkçılık ve yatılabilecek gezi hepsinin ortasında.
Kameralı tekne değil, kabinli tekne.
Yani %60 balıkçı, %40 da gezi teknesi aslında.
Gez.
Her iş için kullanılabilir ama genelde bu. Tamamen kamera olsa buraya daha yüksek yapılır. Bu ön tarafı öldürür. Biraz önce gösterdiğimiz gibi ön tarafta her türlü balık avcılığı yapılabilir. Rahat bir şekilde 6 kişi. Şöyle geri çıkalım abicim biraz.
Çıkalım dayı.
Burada müdahale odalarımız var üst konsola. Bak, düz bir şekilde çıkabiliyorum.
Evet. Ayrıntılar da önemlidir dayı. Evet.
Hayır, bak. Evet. Çok basit sistem gibi gelebilir ama kapanma şansı yok. Kapatıyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Bitti.
Evet.
Yani abicim benim diyeceklerim bu kadar.
Bir de dıştan bir tanıtalım. Dışını da gösterelim. Dışını çekmedik galiba değil mi?
Evet.
Dışına çekelim.
Şuraya gel, şu krom.
Heh.
Bu krom borudur. Çekiyorsun değil mi? Krom borudur arkadaşlar bunlar. Bunun üstüne boya çalışması yaptık. Hatta daha değişik renklerle, kombinlerle değiştirilebilir ama biz antrasit gri, antrasit gri, arzu istediği renk yapılabilir.
Teknenin rengine göre arzu eden şey yapılıyor.
Bu alttaki hardtop'un altı beyaz, gri, yanlar farklı olabilir. Bunlar renk seçeneğinde zaten mevcut. Şimdilik benim diyebilecek olduğum bu tekneyle ilgili budur. Bir de aşağıda görüşelim. Kaç motor beygir, kaç beygir, kaç takılabilir, maksimum, minimum nedir?
Evet. Evet. Evet.
Biz buna 200'de bir kombinledik. 200'de 6 kişi 41 mili gördük. 6 kişi ve benzin tankı ve su tankı dolu olduğu halde 6 kişi de 41 mil gördü.
Evet, güzel bir rakam.
200 de gördü yani. Benim teknemde inşallah 250 düşünüyorum. Bakacağız, deneyeceğiz ama 200'lüklere ideal bir şekilde 40 mil yapıyor.
Dayı bir de şöyle yapalım. Şuraya bir otursana bir. Ben de önden bir görüş açısıyla ilgili bir şey yapalım. Kafada soru işareti kalmasın arkadaşların.
Tamam.
Evet.
Benim boydaki bir insanın bunu kullanması basit, normal, ayakta rahat bir şekilde kullanabileceği, oturduğumuz zaman da görüş pek engellemeyecek şekilde de görselimiz iyidir.
Evet.
Yani şuradan tam arka açıdan çek.
Görüşe bir dakika şöyle yapalım.
Bak. Tam benim hizamdan çek. Nereye gördüğümü oturarak bu şekilde.
Evet. Şöyle yaptığımızda görüş açısı
Bir de sağ tarafa dur, bir de dikelerek görsünler. Bu da dikilerek yani.
şöyle yapalım. Evet. Dikelek daha rahat. Evet dayı.
Diyeceklerim bu kadar. Başka bir divara geldik, divara geçtik. Evet, başka bir şey kaldı mı? Yok. Burası opsiyonel olabilir arkadaşlar. Burayla ilgili geçen Ferhat Bey'le görüştük. Burası tamamen kaldırılabilir. Tek koltuk alan geniş olsun diye. Buraya bir masa konulabilir.
Spor koltuk.
Opsiyonel olaraktan bir de bu kalkıp buraya tekli bir koltuk olduğu zaman şu alan geniş olacak.
Daha da genişliyor.
Bir masa konulduğu zaman şuraya daha rahat bir şekilde oturulabilir. Buranın zaten genişliğini oradan bak abi, adımlayacağım şimdi, tamam mı? Yani dev adımları olmasa da adımlıyorum. Yani bu kadar geniş bir alanda da yeteceğini umut ediyoruz. Bir ailenin, maksimum iki ailenin rahat bir şekilde gidip gidebileceği bir tekne. Hayırlısıyla Antalya'mıza getireceğiz. Herkes de görecek bunu. Bir de yandan aşağıdan şöyle yürüyelim.
O zaman dayı aşağıya da gelelim.
Çekime devam ederek. Arka platformları söylemedik yalnız.
Tamam.
Şuraya gel. Arka platformlarda dedim ki yani biraz sağlam olsun. Çok dedim kilolu arkadaşlar binebilir, kırılma durumu olabilir mi dedik. 3 kişi çıktık üzerine, kırılmıyor arkadaşlar, emin olun. İçeriden sağlam bir desteği var. 5-6 tane vidayla tutturuldu. İçerisi çok sağlam, mümkün değil yani. O yüzden arka platformda iyi.
Havalandırmalarımız zaten.
Tikler, normal tiklere gelmedik. Ha, hiç tik konuşmadık biliyor musun?
Tik konuşma, evet.
Tikleri normalde suni tik dediğimiz suni tiklerle istediğimiz renkte, istediğimiz modelde ve istediğimiz desende bu seçeneğimiz de mevcut. İstediğiniz şekilde, istediğiniz renk kendiniz kombin yapabiliyorsunuz. Bu teknemiz normalde şöyle yandan gösterelim. Satıldı bu tekne aslında. Abimiz buraya fuarda sergilemesine izin verdi. Bu rengi istediği için biz de bu renge beyaz antresit olarak kombin ettik. Bu diyelim ki antresit oldu. Beyaz, alt taraf beyaz, üst antresit olabilir. Her şekilde renk dizayn edilebilir.
Teknemiz budur arkadaşlar. Teknemiz 740 ADN arkadaşlar. Bu isimleri çok soran oluyor. Niye ADN, SLN, M, MG, TRN? Bu Ferhat Bey'in çocuklarının ismi. Aden, Selen, bu da Mahmut Gayır, o da babasının ismi.
Mahmut Gayır. Kocamanın ismi.
Hatta bütün isimleri nerede? 490 F'de 490 SLN, Selin'in ismi. En sondaki F'yi de Ferhat olarak koyduk. Dedim ki Ferhat abi bir tane daha dedim bir tekne çıkarsak ismi ne olacak? Vallahi bir çocuk daha yapmak zorunda kalacağız dedi. O yüzden bilmiyorum artık.
Dayı olabilir.
Dayı olabilir yani, ne bileyim.
<laughs> Evet.
Şimdilik arkadaşlar teknelerimiz bu kadar. Yani tanıtacak olduğum başka bir şey
Evet arkadaşlar, şu anda fuarın batmama garantisi veren tek teknesi biziz.
tek teknesi olabilir.
Az çok zaten başımıza gelen kazayı siz de biliyorsunuz.
Yani üç cidar olayını pek insanlar yani şey yapmıyor. Yani üç cidar ne olduğunu da bilmiyor. Alt ayak zemini, ortasında bir bölme daha var. O bölmeden en altını, hatta birinde bizim 590 bir tanesi olmuştu olay.
Kaza başımıza
Çoğu kişi görmüştür. Alttan kayaya vurduğumuz altı patladı. Hatta oradaki yarık 1 metre 20 santim devasa bir yarık vardı burada ve teknemiz batmadı.
20 santim fazla.
Sabaha kadar da denizde kaldı. Yani burayı kırdınız patladı, Allah göstermesin. Bunun altında bir bölme daha var. Su alır ama tekne batması kesinlikle mümkün değildir arkadaşlar. Bu arada bizim de olmazsa olmazımız Kemal Atatürk'ümüz her zaman.
Teknelerde imzamız olmadan çıkmaz.
Hepsinde. Bizim de kırmızı çizgimiz budur. Bir de Türk malı olayımız var. Burayla ilgili birazcık dokunma yapacağım bizim reklamcımıza. Made in Türkiye olmasın dedik. Avrupa'ya yazılmasın. Türk malı Türkiye yazmasını istedik ama yanlışlıkla böyle basılmış ama yine de yeter. Türk malı oldu belli.
Belli olur.
Saygılar, sevgiler kardeş.
Evet.
Ben kapatıyorum.
Dayı teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Ben şimdi birkaç tane de dıştan çekelim sana.
İyi satışlar. Dıştan şöyle bir tur atarsan tam tur, tam tur, hatta tam turu yapabilirsin.
Tam tur yapalım değil mi dayı? Onu yapacağım zaten, evet.
Hadi bakalım.
Viyaboat 740 ADN. Görüldüğü üzere devasa bir cüssesi var. Kendine güven veren bir teknemiz. Hardtop'umuz da zaten yakıyor. Evet arkadaşlar, Viyaboat 740 ADN. Viyaboat'un amiral teknesi şu an için. İlerleyen zamanda yeni modellerimizi zaten piyasaya sürülecek. Bu da sürpriz olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. İyi günler.